Ve sevgili Oğlak Burcu, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar 5-11 Haziran haftalık burç yorumları. Bakalım sevgili Oğlak Burcu için gökyüzü bize neler söyleyecek güzellerim. Bu haftanın enerjisi çok yoğun. Özellikle de dilek dilemek, isteklerde bulunmak, güzel isteklerimizi, dileklerimizi hayata geçirmek için adımlar atmak için çok güzel bir hafta. Çünkü bu hafta Güneş, yani astrolojide ruhumuzun temsili, Rigel sabit yıldızı ile kavuşacak. Bu yıldızla hedeflere ulaşmak için dileklerimizin, isteklerimizin peşinden gitmekle, farklı fikirlerle, yükselişlerle, cesaretle, ilişkilerde başarıyla ve özgüvenle çok bağlantılı. Ve sevgili Oğlakların 6. evinde yer alacak. Şimdi bu aslında hem bir şifa enerjisi, belki bir takım hani sağlıkla ilgili size sıkıntı yaratan bir takım durumlar yaşadıysanız, hem de başka bir açıdan da güzellerim, işlerinizde, hedeflerinizde kolaylığı ifade ediyor, rahatlığı ifade ediyor. Belki hani içinden çıkmakta zorlandığınız fakat gün boyu sizi meşgul eden bir takım gündemler var. Sürekli uğraştığınız, çabaladığınız ve hani bütün günde bununla uğraşıyorum dediğiniz şeyler var. Buralarda rahatlama, güzel haber, işlerin daha rahat akması, kolay akmasına dair güzel enerjilerden bahsediyor. Şimdi iş hayatınızda eğer ki bir yenilik arayışındaysanız, bir değişiklik yapmayı planlıyorsanız ya da iş düzeninizi oturtmak istiyorsanız, belki yeni kurduğunuz bir iş var ya da yeni girdiğiniz bir iş var, bunu oturtmak, bir düzen kurmak istiyorsunuz. Bu yıldızın enerjisi çok güçlü olacak sizin için. Fakat burada da hep şununla ilgili güzellerim, bir şeyler yapmakla, yani oturmamak, hani bir şey istiyoruz, bir hedefimiz var ve bu hedefimiz için çalıştığımızı ve ruhen bu hedefi gerçekten istediğimizi göstermemiz gerekiyor. Bir hedefimiz varsa oturuyoruz, odaklanıyoruz ve çalışıyoruz. Çalışan için bu yıldızın ödülleri çok büyük olur. Ve tabii ki ben böyle dediğim zaman yıldız oradan bize ödül göndermiyor güzellerim. Bilerek kişileştirerek anlatıyorum ki aklımızda daha net bir yerlere otursun, daha kolay anlaşılsın diye. Şimdi bu hafta pazartesi günü Venüs sizin 8. evinize gelecek. Bu da parasal gündemleri ifade ediyor. Bir takım iş görüşmeleri, finansal pazarlıklar, konuşmalar, masa başı işler, hani oturup konuşmalı ya da böyle pazarlık etmeli süreçler çok fazla olabilir. Hep bir şeylerin fiyatını konuştuğunuzu bulabilirsiniz kendinizi. Bir fiyat konuşurken ya da bir fiyat pazarlığı yaparken bulabilirsiniz. Ya da Bir borcunuz varsa eğer, daha önceden alınmış bir borç, belki bunun taksitlendirilmesi ya da bir şekilde ödenmesi, ödeme planına bağlanması gibi konuşmalar da yapabilirsiniz. Bu hafta bankanıza sıklıkla uğradığınızı yine bu konuyla ilgili fark edebilirsiniz. Ya da bir yatırım planınız varsa belki bunun için bir kredi kullanımınız ya da bir yerden bir para kullanımınız olacak. Bu hafta bunları çok konuştuğunuzu fark edebilirsiniz. Şimdi bu hafta önemli bir şey oluyor. Ne oluyor biliyor musunuz? 11 Haziran'da Plüton sizin burcunuzun 29 derecesine geri geliyor. Şimdi en son Şubat'ta, Mart'ta buradaydı. Mart sonu çıktı buradan. Başka burca geçti. Ve siz biraz bir rahat nefes aldınız belki. Ve Şubat'ta, Mart'ta belki bir kriz deneyimlediniz. İlişkinizle ilgili, hayatınızla ilgili, ailenizle ilgili, kendinizle ilgili bir şeyler değişti. Belki de ani bir şekilde bir değişiklik yaptınız hayatınızda, köklü. Hani kriz deyince krizle gelen güzel bir değişim de olabilir. İlla hani kriz deyince kötü bir şey aklınıza gelmesin. Belki bir ilişkiyi bitirdiniz ama çok güzel başka bir ilişkiye başladınız. Ya da bir iş kurdunuz ya da bir işe girdiniz. Yani bir işi sonlandırdınız, başka bir şeye başladınız ve bu belki size bir krizle gelmiş olabilir ya da çok ani bir şekilde hayatınızda kendini göstermiş olabilir. Şimdi Plüton buradan çıktı gitti ve belki konu değişti, bir şekilde adapte olundu hani yeni duruma. Fakat Plüton geri geliyor buraya ve diyor ki sevgili Oğlak Burcu, eğer ki orada kapatamadığın bazı defterler varsa senin için henüz tamamlanmamış bazı süreçler varsa seni o kriz dönemine geri getireceğim. Sen diyor orada bir şeyleri eğer eksik yaptıysan tamamlaman gerekiyor diyor. Ve belki bu dönemde hani o zaman karşınıza çıkan kısmetler, fırsatlar ya da neyi kimle ne deneyimlediyseniz ya da hangi olayı deneyimlediyseniz tekrar yaşama ihtimalinizden bahsediyor. Bu bazen aynı kişilerle aynı olaylar olabilir, bazen tamamen farklı kişilerle aynı olaylar ya da benzer olaylar şeklinde olabilir. Herkesin karması, herkesin karşılaşacağı şey farklı. Ve direkt olarak sizinle ilgili, yani bireysel olarak sizinle ilgili, çünkü sizin burcunuzun 29 derecesi. Özellikle de doğum haritanızda 27, 28, 29 derecelerde gezegeniniz varsa bu anlattığım etkiyi çok daha yoğun bir şekilde hissedebilirsiniz.
Pazartesi günü Ay sizin burcunuzda olacak ve duygularınız çok yoğun olacak. Kendinizi duygusal, romantik, böyle hani istekli ve enerjik hissedebilirsiniz. Çarşamba gününe geldiğimizde hep finansal konular devrede. Ben elimde ne var, neyle ne yapabilirim gibi böyle biraz bütçe, mantık, muhasebe gibi konular devrede olacak gözüküyor. Cuma gününün enerjisi biraz daha hani sizi yakın çevre ve arkadaşlarla bir arada olmaya yönlendiriyor olacak. Belki birkaç ufak tefek eğitim almayı planlayabilirsiniz ya da arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle birlikte zaman geçirmek, kendinize vakit ayırmak gibi planlar yapabilirsiniz Cuma gününde. Ve hafta sonu, cumartesi akşamı ve pazar aile gündemleri, gayrimenkul konuları, ev, iş, aile gibi konular ön planda olabilir. Belki hani aile içi konuşmanız gereken bir takım durumlar ortaya çıkabilir sevgili Oğlak Burcu. Şimdi sen bu videoyu izlerken benim profilimde %50 indirim başlamış olacak. Aşağıda profil linkim var. %50 olarak orada göreceğin kredi tutarları indirimli tutarlar olacak. Ve oradan bana sorularını gönderebiliyor olacaksın. Bunu kaçırma çünkü çok kısa bir süre için geçerli olacak doğum haritası ve tarot yorumları için. Orada girdiğin zaman sitemize üye olduğunda çeşitli bölümler göreceksin. Orada aslında oku lütfen orada ne yazdığını. Karma astrolojisi, evlilik astrolojisi, doğru kişi, ruh eşi, iş, kariyer, finans gibi alanlar var. Bunların hepsi doğum haritan üzerinden yorumlanıyor. Yani ekstra bir doğum haritası yorumu yok. Hangi konuda soru sormak istiyorsan o konuya odaklanıp bize gönderebilirsin. Doğum saatini bilmiyorsan saatimi hesaplatmak istiyorum diye mail atabilirsin. Nasıl bize başvuracağını sana arkadaşımız söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. İndirimi kaçırmayın. Link aşağıda. Hepinizi çok çok öpüyorum. Tekrar görüşmek üzere.